Merhabalar, ben Zübeyde Akbaş. 2016 yılından beri seramik tasarlıyoruz ve üretiyoruz. Mardin Müzesi'nde çalışmaya başladıktan sonra bölgedeki eserlere çok büyük ilgi duymaya başladım. Bölgemizin zengin eserleri o kadar güzeldi ki kendimizi bundan alamayıp bununla ilgili hayaller kurmaya başladık. Müzeden ayrıldıktan sonra kendi atölyemizi kurmaya çalıştık. Bu süre içerisinde bayağı bir zorlukla karşılaştık. Pandemiye denk geldi. Maddi anlamda daha büyük zorluklar yaşamaya başladık. Vazgeçsek mi, artık bıraksak mı diye düşünürken işte Dicle Kalkınma Ajansı'nın duyurduğu bir SEECO projesini duyduk ve oraya başvurduk. Planladığımız birçok şeyi artık başarabilecektik bu durumda. Fırınımız yoktu, ham maddemiz eksikti, birçok şeyi üretemiyorduk. SEECO'dan aldığımız bu destekle üretime de artık devam etmeye ve artık beklemeden ilerlemeye başladık. Neler yapılması gerektiğini hiç bilmeden başladım bu işe. Projenin eğitimleri başladığı anda bilmediğim o kadar çok şey olduğunu öğrendim ki planlamada kazanç nasıl elde edilir, piyasa araştırması nasıl yapılır, eksik olduğum birçok şeyi öğrenmeye başlamıştım orada. Mutlu ediyordu beni eğitimler. Yolun başındaki girişimcilere en büyük tavsiyem zorluklardan yılmamaları ve hayallerinden vazgeçmemeleri. SEECO gibi projeleri mutlaka takip edin, eğitimler alın ve kendinizi daima geliştirin. Kendimizi çok yol kat etmiş olarak hissediyoruz. Gelecekteki en büyük hayalimiz de bir seramik köyü kurmak. Seramikle ilgilenen kadınlar ve gençlerle birlikte seramik üretmek ve bölgemizi tanıtmak istiyoruz.